Merhaba arkadaşlar.
Herkese selam. Devam ediyoruz Yusufçuklar.
Az önce video bittiğinde efsanevi geldi. Bak sona yaklaştım. Açıyorum.
Aç bakalım.
Bum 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 bum.
3, 2, dur bir totem yapalım. Ne diyelim?
Kit.
Kit mi diyelim?
Kit. Kit kenç, kit kenç, kit kenç.
Kit Kench, Kit Kench, neyse artık onlar. Karakter değil mi onlar? Frank mi geldi? <laughs>
Frank'i şey. Şimdi.
Kit dediğin hangisi Yusuf?
Kit.
La kedi la bu. Onlar mı kit diyorlarmış? <laughs> Tamam bakalım, iyiymiş.
Bir kençi de şu.
Kenji Samuray ya. Bunu biliyorum. Gösterdiğini daha önce.
Şu da şey. Draco.
Drago. Rockçı.
Aşağıda Crow'un garibanlık.
Metalci. Onu biliyorum, onu biliyorum. Oğlum tamam geç oyuna geç ya, biliyorum. Adam tanıtıyorsun. Ne oynayacağım? Tamam. Maymun bu da lan. Miko diyor ondan mı diyorsun? Monkey. Ne özellikleri ne Yusuf? Maymunun.
Zıplıyor.
Hı?
Zıplıyor.
Zıplıyor. Hadi bakalım.
Tam ona göre.
Maymunlar da hiç yapmaz ha. Kolay kolay zıplamaz maymunlar.
Bak bak nasıl zıplıyor. Bak.
He, Monkey King vardı ya Yusuf. Şu maymun kral. İzledi miydik biz senin onun animasyonunu? O çok güzeldi ya. Ben bayıldım ona. Dota'da da var öyle bir kahraman. O ne lan? Tren geçti oradan Yusuf.
Ha.
Oğlum bu nasıl kahraman la? Bu vurmuyor doğru düzgün.
Vuruyor biraz.
Nasıl vuruyor?
Bak şimdi fazla yük toplayınca vuruyor.
Bir de yükle mi uğraşacaksın? Şuna bak, adam saydırıyor Yusuf.
Ha.
Oo, biz lan hep bu yalnız karakterden ölüyorum biliyor musun Yusuf?
Pem. Pem.
Oğlum bu iyi kaçıyor, iyi vurmuyor ki.
<laughs> Yükle mi uğraşacaksın? Bedava yıkar. Aa, can doldurma yeri. Ama canım dolu.
Lan roket attı adam.
Hihi.
Vay güzel. Yusuf geliyor bak, sana geliyor babam. Dikkat et.
Bak ben onun üstüne aksesuar kullanacağım.
Ha iyiymiş lan. Dalladı şuna. Dal dal dal, bitti şeyi. Vur babacığım. Bir tane daha vurursan ölecek lan. Hadi lan birazcık daha.
Ulti de atabilirdim ama ulti atsaydım canı dolana kadar atmazdı.
<laughs> Nasıl?
Onu baba, onun ultisini sana bir göstereyim mi?
Lan nasıl sevindim? Yerim senin ultini ya.
Onun ultisini bir deneme alanında göstereyim mi sana?
Tamam dene. <laughs> Seni çok mutlu etti. Bundan sonra bununla oynayalım ya.
Bak bak. Ultisi şu bunun.
He ne? Şu bunun deyince. Ne yapıyor ultide? Dala mı zıplıyor Yusuf?
Yok.
<laughs> Dala mı tırmanıyor?
Bak bak bak. Ne yapıyor sence?
Ne yapıyor? At oğlum hadi lan.
Uçuyor uçuyor.
Bu ne oğlum, adamın tepesine düşene kadar uzaya mı gitti, ne yaptı?
Bak bak. Böyle.
Tamam iyi, güzelmiş. Çok uzun sürüyor. Gerçi o arada canını toparlıyor mu? Güzel olabilir bak o. O arada havaya zıpladı mı canını toparlıyorsa güzel.
Toparlıyor.
Toparlıyor mu?
Hı.
Ay, müthiş. Tam senin adamın lan bu.
Bilmiyorum ama büyük ihtimalle toparlıyor.
Hadi bakalım. <laughs> Ya çok mutlu oldum daha yeni ya.
Bu çok güzel.
İyi hadi bununla oynayalım. O ne lan? <laughs> Hareketlere bak. Sinek gibi. Topla topla topla. Bir şeye benzetemedim ama iyi çıktı yani. Yusuf.
Git git.
Sana geliyor ha. Git dedin ama. Dal lan şuna. Yusuf.
<laughs>
Aa gitme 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 gitme. Maymun gibi oynatıyorsun oğlum adamı. Ha uğraşamayacağını anladı, kaçtı. <laughs>
Ama hiç yokum yok.
Hı?
Ama hiç yok. Şimdi oldu ama.
Lan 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 Yusuf geliyor geliyor geliyor.
Kaç kaç.
Çok iyi kaç. Aa. Çok iyi kaçamıyor Yusuf artık. O senin kafaya koydu. Ha iyi uzaklaştı.
Can doldurma yeri. Tik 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 tik.
Alma alma alma, canın gidecek. Geliyor Yusuf, o sana doğru geliyor babam bak. Demedi deme. Dal la şuna.
Bir.
Hemen kaç.
Şaşırdım.
Oğlum bu çok hızlı. Güzelmiş bu. Ama vuruşu zayıf.
<laughs>
Aa, vuruştan da kaçıyor. Dal şuna dal. Çok güzel de seni de yedi, yiyecekler arada diyecek.
Yedi şu şey.
Evet, seni de arada yiyecekler dedim, yedi yani. De bu güzel, eğlenceliymiş. Vuruşu zayıf ama Yusuf bunun.
Ama güzel.
Evet güzelmiş. Ben de sevdim bunu. Monkey. Bu ne? Şöyle mi? <laughs>
Şimdi şuradaki yükleri direkt alacağım.
Kime?
Yükleri.
Yüklediğin şu yıldırım mı? Küçük yıldırım.
Hayır. Bunlar.
Can topu. Ha geliyor Yusuf, dikkat et.
<laughs> Kaç kaç.
Git lan git lan git lan git git git. Yusuf o öldürecek seni bak, demedi deme. Bunu kolay kolay yakalayamıyorlar. Ondan koşturmuyorlar arkalarına.
Bunu seviyorlar birçok kişi.
Sevmesinden değil oğlum, neyini sevecek? Yakalayamadığı için.
Git git git. Şuna. Şuna al bedava.
Sonda kapış Yusuf. Sonda şey yap. Yük topla o zaman. Senin strateji doğru o zaman. Ha geliyor. Yusuf geliyor. Dal ona. Tamam çok güzel.
O El Primo öldürürdü beni.
İyi. Ha.
Öldürür.
Kaç kişi kaldı? 4 kişi kaldı.
Bak az önceki tren iş. Tren her yere bırakmış. El Primo.
Gel gel. Ha. Bırak onlar kapışsın. Sen sonra dal.
Kapışın siz. Kapışın.
Sonra dal. Sonra dal. Sonra dal.
Yükleri çalacağım bak.
Aynen. Dal şimdi Yusuf.
El Primo.
Dal şu El Primo'ya. Dal lan dal dal dal. Çok güzel.
Oo!
Yusuf birebir kaldın. Maymun.
Hi.
Dal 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 dal. Geri git ha. Oo canın çok gitti.
O 12 yüklü çünkü. Ben yer o yer.
Geliyor. Geliyor lan. Heyecanlandırıyorsun oğlum beni.
Hi.
La dumana gidiyorsun ama.
Hi.
Yusuf kaç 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 kaç. Aa bitirdi Yusuf seni. Kaç. Kaç kaç kaç.
Puh dodge'ladım.
Dojlayamadın.
Puh dodge'ladım.
Kaç kaç kaç.
Puh. Puh.
Ya oğlum ödümü kopardım. Piu piu diyor bu. <laughs>
<laughs> Ya pes ettim, pes et, tamam.
Canın gidiyor. Yapış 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 yapış.
Ya pes et, pes et. Ya 12 yüklü. Benim bu için öldürecek, pes et. Doğru.
Neyse daldık en azından. Güzeldi. Tamam bu videoyu da burada bitirelim. Çok güzeldi.
Evet.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.